şehir parlar bu yurdun üstünde Bizlere yol gösterir Türk'ün şanlı bayrağı kuvvet verir Güven verir sonsuz hayat kaynağı. Cumhuriyet güneşi Türk'ün sömez ateşi Parlar buyurduğun üstünde onun bileşi. Biz bir olunca başardıklarımız asla unutulmaz. Mustafa Kemal Atatürk'e saygılarımızla Cumhuriyet güneşinin ışığında Birlikte nice bayramlara. 20 20 20 23 Nisan 20 20 23 Nisan Kutlu olsun hepimize bu bayram Çocuklar toplanın bugün bizim günümüz Neşeyle dolu 23 Nisan Coşkuyla kutlayalım eğlenelim hoplayalım Çünkü bugün bizim Çocuklar toplarım bugün bizim günümüz Neşeyle dolu 23 Nisan Coşkuyla kutlayalım eğlenelim hoplayalım Çünkü bugün bizim 23 Nisan Atamızdan yadigar kaldın bize bu bayram Tüm çocuklara etti armağan Yarınlar umut dolu neşe kardeşlik dolu Bizimdir arkadaşlar bu bayram Canan Şakir, bizimle Hepsi bugün eğleniyor keyfi yerinde